Sevgili dostlar, e, dün yazmıştım ben sosyal medya hesabımdan. Elimizde maske yok ise, bu tür maskelerden yok ise, bu şekilde kullanımı. Bu tür maskelerden yoksa evde maske nasıl yapabiliriz? Evet, bakıyorum. Şimdi elimizde neler var? Birincisi bandana. Bandanayı maske olarak kullanabiliriz. Ben hemen göstereyim. Bakın üçgen kısmı aşağı gelecek şekilde. Bakın. Harika. Yikanabilir, temizlenebilir, dezenfekte edilebilir. Bunun dışında atkıyı kullanabiliriz. İnce atkılar. Bu şekilde şallar kullanılabilir. Aynı zamanda bakın bu da bir bandana tarzı. Şunu başımızdan geçirdik. Şu şekilde. Bakın bir maske daha oluştu. Evet, çıkar. Yıkayabiliriz, temizleyebiliriz. Eve geldik, kullandık. Evde güzelce yıkadık, kuruttuk. Tekrar kullanabiliriz. Ben gümüş suyu kullanıyorum. Gümüş suyunun antiviral ve antibakteriyel özelliği olduğu için virüslere ve bakterilere karşı inanılmaz etkili. Daha birçok faydası var da gümüş suyunun. Bir ara tanıtımlarda da bunun için de özel bir video çekeceğim. Kendim de üretiyorum. Gayet de kullanıyorum. Her yerde kullanıyorum. Yüzüme sıkıyorum, elime sıkıyorum. Harika sonuçlar alıyorum. Sevgili dostlar, günde bir bardak limon suyu tüketmenizi de tavsiye ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şen kalın, esen kalın, sıhhatle ve sağlıkla kalın, evde kalın.